Evet sevgili arkadaşlar, bugün de Yolcu türkümüzü yapacağız. Neşet Ertaş, özel istek, bayağı bir istek geldi bu güzel türkümüze. Zaten sıramızda vardı. Biraz erken aldık sadece. Biraz notalarımız uzun. Türkümüz güzel, çok güzel bir Neşet Ertaş türküsü. Şimdi hemen notalarına geçelim. Evet sevgili arkadaşlarımız, öğrencilerimiz. Şimdi türkümüzün nota kısmı. Notalarını ben zaten hemen vermeye başlayayım. Türkümüz iki dörtlük. Neşet Ertaş demiştik zaten. Bir vuruşta dört nota geliyordu zaten bu. La, si, do, si, la, la, sol. İki tane dörtlük. Yani başta bir vuruş, bir vuruş. 2, 4. Ona göre okuyacağım. Bir vuruşta dört nota geliyor bu kalıbımıza. Gelibolu kalıbımızda. La, si, do, si, la, la, sol. Bu da Ankara kalıbı zaten. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, la, la, sol. Bu motif çok kullanılacak zaten şurası. Ondan sonra tekrar la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Bir daha buraya kadar geliyorum. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Baştaki gibi. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, la, la.
Şurası sürekli olacak arkadaşlar. Başta burayı bir çalıştık mı? La, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la. Bu motif her tarafta kullanılacak türkünün belli yerlerinde. Başta ezberlerseniz kolay gelecek sonra. Buraya hem söz hem şan olacak zaten. Es, mi, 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 mi. Sol, sol, fa, sol, la, la. Burada fa diyezimiz var tabii ki. Sol, sol, fa, sol, la, la. Es, la, sol, fa, sol, fa. Es, la, sol. Yarım es, yarım nota. 2 16'lık, bir 8'lik zaten. Es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, fa, mi, mi, mi. Aynı bölüm gibi. Es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, la, la. Şuradan itibaren bir daha okuyorum. Es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la, la, es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, fa, mi, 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 es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, la, la. Yine baştaki bölüm dedim ya, şurası aynı motif. Şuradaki motif devamında yine var. Bütün bölümlerde var. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Aynı yer. La, si, do, si, la, la, sol. La, si, do, si, la, la, sol. La, do, si, la, la. Şimdi buraya kadar sevgili arkadaşlar saz bölümü oluyor. Buraya kadar. A bölümü yani burası. Saz bölümü ama sonra şan bölümü de olacak. Yani burası A diyeceğiz biz. A bölümü. B bölümü de burası. Tekrar A bölümü de burası olacak yani. Şan bölümüne tekrar gireceğiz. Şimdi şan bölümünün girişi. Bir anadan dünyaya gelen yolcu kısmı. Es, la, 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 la. Nokta var. Burada 16'lık var. Nokta. Es, la, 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 si, do, si, la. İnce la, si, do, si burası. La, si, do, si, la. Si'lerin hepsi si bemol zaten. Başta yazılı. Sonra burası iki kere iki dönüş. Es, la, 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 si, do, si, la. Tekrar es, la, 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 si, do, si, la, es, la, sol, fa, sol, sol uzun, es, la, sol, fa, sol, Mi, fa, re, re, mi, do, fa, mi, mi. Aynı yer. Es, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, la. Bakın burası B bölümü olmuş oluyor. Sözün girişi. Ondan sonra tekrar A2 diyoruz ya, A2 aynı baştaki yer sevgili arkadaşlar. Yani A2, B1, B burası zaten bir kere hiçbir şey yazmadık. Tekrar A2 burası bu sefer söz bölümü olmuş oluyor. Her tarafta la si do si la la sol, la si do si la la sol, la si do si do si do si do si do si la la sol, la si do si la la sol, la si do si la la. Bu motif her tarafta var sevgili arkadaşlar. O kafanızı karıştırmasın. Türkü çok uzun değil, uzun gibi gözüküyor. Şu melodi her tarafta olduğundan dolayı. Her tarafta Neşet Baba çalmış. Peki şimdi bir daha bir notasını alalım. Ondan sonra bağlamaya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakın la si do si la la sol diyoruz ya. La si do si. Bakın do'yu orta telden alabilirsiniz 1. La si do si la la sol. Sol orta boş tel. Bir la si do si de buradan alabiliriz. Si'ler si bemol demiştik. La si do si la la sol. Yani do'yu 5 de alabilirsiniz. Tahtada yazdım zaten. İster buradan kullanın, ister buradan. Bir versiyonda la si 1 1 3 olarak la si do si şu da olabilir. Yani 3 versiyondan kullanabilirsiniz bu türküyü, fark etmez. 1 1 3 ya da la si do si veyahut la si do si. Biz şimdi 1 2 4 yapacağız. La si do si la la sol. La si do si üst alt üst alt zaten bu kalıp hep. La si do si la la sol. Tekrar la si do si la la sol. Sonra la si do si do si do si. La si do si do si do si do si do si. Bakın kaç tane oldu? La si do si do si do si do si do si. 5 kere do si yaptık burada. La la sol sonunda. Yani bağlarsam baştan ilk satırı la, bu parmakla yapayım bu sefer de. Şununla 1 1 3 yapalım. Değişik olsun. La si do si la la sol la si do si la la sol la si do si do si Do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Devamı. La, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la. Bu motif dediğim gibi türkünün bazı muhtelif yerlerinde hep olacaktır. Bu motif çok kullanılıyor. Şimdi Es, mi, mi kısmına gideceğim. Es en üst boş tel olarak kullanıyor zaten. Es. Mi'leri üstten vurabiliriz hepsini. Es. Mi, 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 mi. Burada da 8 tane mi'miz var üstten vurduğumuz. Es başka. Es. Mi, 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 mi. Sonra da sol ikinci parmakla alabiliriz. Sol, sol, fa, sol. Bakın sol, sol, üst alt, fa, sol, fa'lar fa diyez burada. Üst alt, üst alt. Evet. Sol, sol, fa, sol. İkinci fa, sol derken arkadaşlar bir bir yapın. Sol, sol, fa, sol. Çünkü la'ya geçeceğiz. La, la. Bu parmağı almazsanız oraya yetişemezsiniz. Sol, sol, fa, sol, la, la, la'lar üstten. Sol, sol, fa, sol. 2, 2, 1, 1. Evet. Yani es. Mi, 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 mi. Sol, sol, fa, sol, la, la. Burası bir daha es. Mi, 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 mi. Sol, sol, fa, sol, la, la. Devam ediyorum. Es. La, sol, üst üst alt. Es. La, sol, fa, sol, fa. Yine üst üst alt. Ankara kalıpları buralar. Es. La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. Burayı bir yapayım. Es. La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. Fa'lar normal fa arkadaşlar. Bir daha yapıyorum son. Es. La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. Sonra do, fa, mi, mi, mi. Burayı bir daha yapıyorum. Es. La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, fa, mi, mi, mi. Devam ediyorum. Aynı zaten es. La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, la, la. Ondan sonra tekrar aynı la, si, do, si, la. La, si, do, si, do'yu da buradan alıyorum bu sefer. 5 de alabilirim. La, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, Si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, do, si, la, la. Bakın başta da vardı bu motif, burada da var. Aynı dedim ya, başta yaptığımız yerde belli yerlerde yine olacak. Şimdi söze geçiyoruz. Şan bölümünün başı aynı zamanda söz. Es. İnce la yine. Es. Üstten la'larımızı üstten vurabiliriz yine. Es. La'ları 3 ile de alabilirsiniz, 1 ile de alabilirsiniz. İlla 3 ile olacak diye 1 ile olacak diye bir kaydı yok. 1 ile de alabilirsiniz. Çünkü la si do si geçtiğimiz için 1 ile alsak daha iyi olur ama 3 ile de alıp tekrar 1'i 1 yapabilirsiniz. O sıkıntı değil. O anki duruma göre. Es. La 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 la. La'ları 3'ten vurabilirsiniz. Yani bir anadan dünyaya gel. Aynı yer. Sonra la si do si la. La 1 ile si ikinci parmak do, ince do beşinci parmak sevgili arkadaşlar. Dördüncü parmak pardon. La si do si la. 1 2 4 2 1. Yani şu oldu burası es. La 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 si do si la dedik değil mi? Ondan sonra burası iki kere dönüş. Es. Sonra tekrar pozisyon değişip la'yı üçüncü parmağa dönüyoruz. Es. La sol fa sol. Bakın es. 3 1 üst üst alt. Es. La sol fa sol. Evet. Es. La sol fa sol. Sonra mi fa re re mi. Orayı bir daha yapıyorum. Es. La sol fa sol mi fa re re mi do fa mi mi. Burası bir daha. Es. La sol fa sol mi fa re re mi do fa mi mi. Şanın başından bir daha burayı çalıyorum sevgili arkadaşlar. Es. La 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 si do si la. Es. La sol fa sol mi fa re re mi do fa mi mi dedik, devam ediyorum. Es. La sol fa sol mi fa aynı yer re re mi do si la la. Neymiş burası? Es. La sol fa sol mi fa re re mi do si la la. Şanın başından buraya kadar bir daha çalıyorum sevgili arkadaşlar. Es la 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 la'dan alacağım. Es la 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 si do si la. Aynı yer bir daha. Es la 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 Si, do, si, la. Devam. Es. La, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, fa, mi, mi. Es. La, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, la dedik. Ondan sonra tekrar en baştaki yaptığımız yer, ara sazda yaptığımız la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la deyip aynı şekilde, yani burası da A bölümüne tekrar dönmüş oluyor. Şunu yapınca la, si, do, si, la, la, sol deyip. Yani biz A, B1 çaldık. La, si, do, si ile girince tekrar A olmuş oluyor. En baştaki bölüme dönmüş olduk şu an. Hepsi bu kadar türkünün. Yani A2, B1, Şam bölümünden sonraki yer, şuradan sonraki yer. Es, la, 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 si, do, si, la. Es, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, fa, mi, mi. Es, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, la. Tekrar en baştaki bölüm. La, si, do, si, la, la, sol. Çaldığımız yer. La, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la. Es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la. Es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la. Aynı. La, sol, fa, fa, sol, mi, fa, mi, re, re, mi, do, fa, mi, mi. Es, la, sol, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, la. Bitmiş oluyor. Yani A bölümü 2, B bölümü 1, A bölümü tekrar 2 sevgili arkadaşlar. Şimdi ben türküyü baştan sona bir kere daha çalayım. Söyleyeyim notalarıyla birlikte. Kafanız karışmasın. La, si, do, si, la, la, sol kısmı hep aralarda var. Oralar kafanızı karıştırmasın. En baştan çalıyorum. A2. La, si, do, si. Bir de çalarken bakın üst teli vurduğunuz zaman orta teldeki do'yu vurunca sevgili arkadaşlar en üst boş tele de vurabilirsiniz mızrabınızı. Neşetleme tarzı olmuş olacak yani. Yani la, si, do, si bütün tellere vurabilirsiniz yani orta ve üst olmak üzere. La, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, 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 si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la, la, es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, fa, mi, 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 es, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, la, la. Yine aynı yer. La, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, do, si, la, la. Şam bölümü es. La, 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 si, do, si, la, es, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, fa, mi, mi, es, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, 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 si, do, si. En başa döndüm. La, si, do, si, la, la, sol, a, la, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, la, es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la. Tekrar es, mi, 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 sol, sol, fa, sol, la, es, la, sol, fa, fa, sol, mi, fa, mi, re, re, mi, do, fa, mi, mi, es, la, sol, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, si, la, la. Tekrar en başa dönüyorum sevgili arkadaşlar. Türkü bu kadar. A2, B1, A2 bölüm olarak çalınıp söyleniyor. Şam bölümü zaten sözün girdiği yerdir. Bu türkü güzel bir türkü. Bu türküyü bence güzel çalışın. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.